Selamun Aleyküm. Hayırlı akşamlar sevgili kardeşler. Geceniz mübarek olsun. İnşallahurrahman. Cana cefa, kıl ya vefa. Kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ya dert gönder yahut deva. Kahrın da hoş, lütfun da hoş. Evet. Allah'tan gelen her şey mümin için hoştur. Hoştur bana senden gelen ya hilatül yahut kefen, ya taze gül yahut diken, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Evet, eğer Rabbimizden geliyorsa bela, musibet, nimet, külfet ne geliyorsa Rabbimiz abes iş yapmayacağına göre mutlaka bizim için hayırdır, mutlaka bizim için güzelliktir. Gökten yağan her şeyi yeryüzünün kabul etmesi gibi biz de Rabbimizden gelen her türlü bela musibet de olsa, nimet babından da olsa hepsine hoş olarak karşılarız. Gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, İkisi de şu cana sefa, kahrında hoş, lütfunda hoş. Ger bavu ger bostan ola, ger bendü ger zindan ola. İster cennet bahçesine at, ister zindanlara at. Ger vaslu ger hicran ola. İster sevdiğimize kavuştur. İsterse bizi hicranlarda yak kavur. Kahrın da hoş, lütfun da hoş. Çünkü sen yapıyorsun ya Rabbi, sen yaratıyorsun ya Rabbi. Senin yarattığın her şey elbette güzeldir. Sen abes iş yapmazsın. Ayette ne diyor? Kovmuş'tan Allah'a sığınırım. Ela ya'lemu men halak. Yaradan bilmez mi? Yaradan elbette bilir. Hayır zannettiğiniz şer, şer zannettiğiniz hayır olabilir. Siz bilmezsiniz. Allah bilir. Ey padişahı lemyezel, zat-ı ebed hayy ezel, ey lütfu bol kahrı güzel. Kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ağlatırsın zarı zarı, verirsen cennette huri, layık görürsen narı, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Gerek ağlat, gerek güldür, gerek yaşat, gerek öldür. Aşık Yunus sana kuldur, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Evet sevgili arkadaşlar, müminler Rablerinden razı olmak için hiçbir ama hiçbir ön şartları yoktur. Var olmak bir nimettir. Ya Rabbi bizi var ettin, varlığından haberdar ettin, bizi mümin olarak yarattın ya.
En büyük nimet budur. Ve müminler her daim Allah'tan razıdırlar. Hiçbir ön şartları yoktur. Ama Cenab-ı Allah'ın da güzel bir vaadi var. Ne diyor? Kadın olsun, erkek olsun, kim salih bir amelde bulunursa biz onları diyor güzel bir hayatla yaşatırız diyor. Allah'tan daha çok vaadine bağlı olan kimse söz konusu olabilir mi sevgili arkadaşlar? Selam veren kardeşlerime aleyküm selam diyorum. Bugün öyle habersizden cuma gecenin bereketine hadi bismillah dedik, giriverdik. İnşallah hayırlara vesile olur. Evet sevgili arkadaşlar, ahir zaman mücahitleri, ahir zamanın güzel insanları. Sizler onları tanıyorsunuz. İsimlerini zikredelim inşallah. Muhterem Adnan Oktar ve arkadaşları evlenmemişler, mal biriktirmemişler, özel hayatları olmamış. Yeryüzünde kan, gözyaşı, zulüm olmasın. Bütün insanlar Rablerini tanısınlar, Kur'an'ı tanısınlar diye ömürlerini bu davaya vakfetmişler ve yıllardan beri değişik komplolarla, hapislerle, çilelerle, sürgünlerle hayatları devam eden insanlar. Kasım ayının başında mahkemeye gittik. Şu anda mahkeme süreci bitti elhamdülillah. Karar aşamasına geldi. Elhamdülillah bugüne kadar yani dıdıdıdının dışında somut, elle tutulabilir hiçbir delilleri yok. Ayın 16 Kasım'da inşallah Rahman artık Sayın Cumhuriyet Savcısı mütalasını verecek. Ne olursa olsun. Yani biz biliyoruz ki bütün kararlar arş-ı alada alınır. Ve her şeyin bir vakti merhunu vardır. Biz ümit ve temenni ederiz ki bir an önce beraatleri şekillensin. Ama ola ki hani ayet-i cellede Hazreti Yusuf'un suçsuzluğunun delillerine rağmen onu bir miktar daha hapiste tutmak görüşü ağır basmıştı diyor ya. Öyle bir şey de olursa o da Allah'ın kararıdır. O da güzeldir. En'am suresi 162. ayeti celle kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. De ki şüphesiz benim namazım, ibadetlerim, dirimim, ölümüm Rabbil Alemin içindir. Alemlerin Rabbi olan Allah içindir. İnşallahurrahman biz müminiz ve her şeyimiz, namazımız, ibadetlerimiz, dirimimiz, ölümümüz alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Zaten şu alemde Allah'ın tasarrufundan gayrı bir tasarruf yoktur. Kainatta bir yaprak dahi onun bilgisi, onun müsaadesi olmaksızın kıpırdamadığını biz her daim biliyoruz, hissediyoruz. Nisa suresi 146. ayet-i celile kovmuş şeytan Allah'a sığınırım. Ancak tevbe edenler, ıslah edenler, Allah'a sımsıkı sarılanlar, dinlerini katıksız olarak Allah için halis kılanlar başka. İşte onlar müminlerle beraberdir. Allah müminlere büyük bir ecir verecektir. Allah'ın ismi biliyorsunuz mümin. Mümin güvenen, güvenilen demek. Allah'a dayanıp güvenen insanlara da biz mümin diyoruz. Allah müminlere büyük bir ecir vereceği, müminlerle beraber olacak kullarını saymış Nisa suresi 146'da. Tevbe edenler, kuluz, yanlışlar yapıyoruz, hatalar yapıyoruz, öfkemize, nefsimize bazen kanıyoruz. Tevbe edenler, ıslah edenler, ifsad edenler değil, ıslah edenler. Allah'a sımsıkı sarılanlar, Hablullahul metin olan, Urvetül vuska olan, bizi karanlıklardan nura çıkartan, Allah'a, Kur'an'a, zikre sımsıkı sarılanlar, dinlerini katıksız olarak sadece Allah'ın rızasını gözeterek Allah için halis kılanlar başka. Ya Rabbi bizi o zümreden eyle inşallahurrahman. Yine Zümer suresinde de ki ben dini yalnız ona halis kılarak Allah'a ibadet etmekle emrolundum. Demek ki biz ne yapacağız? Dini yalnızca Allah'a halis kılarak, başka bir çıkar gözeterek değil, sadece Allah'a halis kılarak ibadet etmekle hayatımızı, ölümümüzü, dirimimizi, her şeyimizi Allah yoluna vakfetmekle mükellefiz. Yine Zümer suresi 14'teki ben dinimi yalnızca ona halis kılarak Allah'a ibadet ederim. Ya Rabbi bizden de her daim ihlası kalbimizden eksik etme. Yine Zümer suresi 14'te öyleyse dini yalnızca ona halis kılanlar olarak Allah'a dua edin. Kafirler hoş görmese de. Demek ki bizim Allah yolunda koşuşturmamız, Allah'tan istememiz, Allah'a yalvarıp yakarmamız kafirlerin hoşuna gitmiyormuş. Bizim de zaten bu dünyada kafirleri razı etmek gibi bir derdimiz yok ki. Zaten eğer onlar bizden razı olursa biz helak oluruz, Allah korusun.
Zümer suresi 65. ayet. O hay olandır. Kimdir hay olan? Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse dini yalnızca kendisini halis kılanlar olarak ona dua edin. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Elhamdülillah. Allah'tan başka sığınılacak, dua edilecek, imdat dilenecek bir merci olmadığını biz her zaman biliyoruz. Allah'ın zatından gayrı diğer varlıkların hepsi gölge varlıklardır. Ağaca dayanma, kurur. Duvara dayanma, yıkılır. İnsana güvenme, ölür. Sadece Rabbimize dua edeceğiz. İnşirah suresi sevgili dostlar. Kovmuş şeytan Allah'a sığınırım. Elem neşrah leke sadrek ve vadane anke vizrak. Söylerken bile nasıl böyle gönlümüze genişlik, bir huzur, inşirah veriyor değil mi? Biz senin göğsünü yarıp genişletmedik mi? Evet, mümin isek üzerimizdeki dünya kaygılarından, mal kaygısından, geçim kaygısından, evlatlarım ne olacak? Acaba ben kanser mi olacağım? Acaba ben ülser mi olacağım? Acaba işsiz mi kalacağım? Biz senin göğsünü genişletmedik mi? Mümin Allah'a güvenir. Allah sonsuzsa bizi de çaresiz koymayacağına göre ve vaat etmiş Allah hiçbir kuluna kaldıracağından fazla yük yükletmeyeceğini ve müminleri asla ve kata çaresiz bırakmayacağını ifade etmiş. Ama biz biliyoruz ki sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Demek ki öncekilerin sünnetini okuyacağız, onlara dikkat edeceğiz. Evet, yani mümin demek dünyadayken başına bela musibet gelmeyecek değil. Elbette gelecek. Ve zaten onlar bizim sevap hanemizde, ecir hanemizde kazandıklarımız olacak inşallah Rahman. Biz senin göğsünü yarıp genişletmedik mi? Ve yükünü indirip atmadık mı? Evet, müminlerin üzerinden Cenab-ı Allah o el alemin, yani bizim mesela gerçek iman etmeyen insanların o kadar çok kaygıları var ki işte çocuğum okulu kazanacak mı? Acaba atanabilecek mi? Efendim iyi bir evlilik yapacak mı? Ticaretim rast gidecek mi? Efendim bu hastalıktan kurtulacak mıyız? Evimin taksidini ödeyebilecek mi? Vesaire. Ama müminler için her şey Allah'ın kontrol olduğunu bildiği için Allah var, gam yok. Hani Bediüzzaman'ın bir misali vardır, hatırlarsınız. Tevekkül şöyle ifade eder o. Der ki adam der gemiye biner, sırtında da işte yükü vardır, küfesi vardır, bir dengi vardır. Fakat gemiye bindi, aslında sırtından indirse, belki üzerine de otursa gemi hem onu götürecek hem yükünü götürecek. Ama adam tevekkülsüzdür. Gemideyken bile onu sırtında böyle taşıyıp durur. İşte diyor ki ve yükünü indirip atmadık. Müminler Allah'a tevekkül ederler. Ve ayet devam ediyor. İnşirah Suresi 3. ayet. Ki o senin belini bükmüştü. Eğer müminler Allah'a tevekkül etmezlerse ne olur? O yük onların bellerini büker. Ama Allah'a teslim olursak, ne diyoruz biz mesela bir ölüm anında, bir bela, bir musibet anında? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hepimiz Allah'tanız ve ona dönücüleriz. Hepimiz Allah'tanız. Yani çoluğumuzun da çocuğumuzun da her şeyin sahibi olan Cenab-ı Allah. O zaman niye dert ederiz ki? Ve ayet devam ediyor. Senin zikrini yüceltmedik mi? Şanını yüceltmedik mi? Cenab-ı Allah mümin diyor bize. Mümin Cenab-ı Allah'ın kendi isimlerinden birisi. Bakınız bizlere de mümin diyor. Bizim de şanımızı yüceltiyor Cenab-ı Allah. Elhamdülillah. Ve ayet devam ediyor. Demek ki gerçekten zorlukla beraber kolaylık vardır. Ve ayet tekrar ediyor. 6. ayette de gerçekten güçlükle beraber kolaylık vardır. Evet sevgili arkadaşlar, güçlükle beraber kolaylık vardır. Şimdi hatırlayın, Adnan Oktar ve arkadaşları A9 ekranında ne güzel bizi eğitiyordu değil mi? Müminleri eğitiyordu. Müminlerin giyinmesi nasıl olacak? Eğlenmesi nasıl olacak? Nezaketi, zarafeti nasıl olacak? Çok güzel sofralar görüyorduk. Çok güzel fasıllar seyrediyorduk. Çok güzel danslar seyrediyorduk. Bu bir eğitimdi aslında. Gün geldi. Cenab-ı Allah müminleri ne yaptı? Küfre, deccale, şeytana efendim fırsat verdi. Müminlere tuzak kuruldu. Kurulsun elhamdülillah. Şimdi ne oldu? O imkanlar azaldı. İşte zorluk var, kolaylık var. Ve insanlar eğer uçlarda yaşarlarsa, yani mesela zenginliği de gören, fakirliği de gören, efendim varlığı da gören, darlığı da gören insanlar nimetin kadrini çok daha iyi bilirler. Mesela ben kendi hayatımdan örnek vermem gerekirse, ben çok çileli bir askerlik yaptım. Ne zamanlar yaptım? Mesela 1994-95'te çelik operasyonları vardı. Kuzey Irak'ta dağlarda günlerce aç, susuz, pusuya düşerek, efendim dağda taşta yatarak yaşadım o günlerde. Ve o günlerde şunu dedim: Ya Rabbi, eğer buralardan sağ salim dönmek nasip olur ise Hani olur ya bazen hayatın monotonluğu içinde insana hayat sıkıcı gelmeye başlar ya. Hani işte o zamanlar tertemiz bir çarşaflı yatağa yatmanın ne büyük bir nimet olduğunu, sıcacık bir çorbanın ne büyük bir nimet olduğunu, güvenliğin ne büyük bir nimet olduğunu asla ve kata unutmayacağım demiştim. Ve gerçekten de benim hayatımda hep bu şey oldu. Çünkü ben biliyorum ki o zorlukları her an yaşamıştım. Şu anda yani hayat bazen monotonlaşsa bile diyorsun ki ne güzel. Yani çünkü orada mesela bizim helikopterler uçuş yapamadığı günler oldu. O günlerde gıdamız da gelmedi. Gıdamız da yok. Aç kaldık. Efendim telsiz bataryalarımızı yenisini getiremedikleri için değiştiremedik. Muhabereyi yani haberleşmeyi sağlayamadığımız anlar oldu. Yani böyle banyo edemiyorsun günlerce. Efendim arazide yatıyorsun, sırtına taşlar batıyor, böcekler ısırıyor, alerjiler oluyorsun. Yani tıraş olamıyorsun, temizliğini, vasat şeyini yapamıyorsun. Bütün bunları yaşadıktan sonra dedi ki aynen onun gibi şimdi mesela kardeşlerimiz ne oldu? O kedicik diye tabir ettiğiniz, o aslan dediğiniz tabir ettiğiniz kardeşlerimiz en azılı katillerin arasında da 2 seneden fazla bir süre aralarında kaldılar. Bir kısmı hala devam ediyor, bir kısmı hala ev hapsinde. Ama niçin bunu yaşıyorlar? Rabbimiz Allah'tır dedikleri için. Çünkü gerçekten herhangi bir suçları yok ve ileride bu insanların ne kadar güzel insanlar olduğunu tarih yazacak inşallahurrahman. Evet, İnşirah suresinde diyor ki gerçekten güçlükle beraber kolaylık vardır. Ve İnşirah suresi 7. ayet. Şu halde boş kaldığın zaman durmaksızın yorulmaya devam et ve yalnızca Rabbine rağbet et. Demek ki bizim boş vaktimiz olmaz. Mümin için boş vakit olabilir mi? Atalet olabilir mi? Mesela tatil ataletten gelir. Mümin niye boş dursun ki? Mümin her zaman hayır üreten, güzellik üreten insan demektir. Rabbine şey eder, kendinden ilim ister, hikmet ister, özü kapsayıcı bir bilgi ister ve yalnızca Rabbine rağbet eder. Ve Furkan suresi 30. ayeti celile kovmuş şeytan Allah'a sığınırım. Ve elçi dedi ki Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. Acaba hangi elçi dedi bunu? Peygamberimizin bunu demesi mümkün mü? Peygamberimizin döneminde Kur'an inzal oldu ve hayata Tatbik ediliyordu. Bu peygamberimizin şikayeti değil. Kimin şikayeti? Mehdi Resul'ün ahir zaman elçisi Hazreti Mehdi'nin Rabbine şikayeti ve elçi dedi ki Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş kitap olarak bıraktılar. Evet, şu anda insanlar Kur'an'a uymuyorlar. Oysa Kur'an'da onlara bu Kur'an'ı indirmiş olmamız yetmiyor mu diyor. Sizler diyor Kur'an'dan sorulacaksınız diyor. Makamımdan korkanlara, tehdidimden korkanlara Kur'an ile öğüt veriniz diyor, değil mi Cenab-ı Allah? Evet, ümmet bu Kur'an'ı terk edilmiş bıraktı. Başka ne yaptılar bu insanların şikayetleri? Yine En'am suresi 159'da Kovulmuş Allah sanırım. Gerçek şu ki dinlerini parça parça edip kendileri de gruplaşanlar. Sen hiçbir şeyde onlardan değilsin. Onların işi ancak Allah'adır. Sonra o işlemekte olduklarını kendilerine haber verecektir. Evet, ahir zaman müşriklerinin diyeyim artık, dinlerini parça parça etmişler diyor. Kendileri de gruplaşmışlar. Ama müminleri ayırıyor. Diyor ki siz hiçbir şekilde onlardan değilsiniz. Onların işi Allah'adır. Çünkü Allah onların hesabını soracak ve işlemekte olduklarını kendilerine haber verecek. Yine En'am suresi 91'de ki onlar Kur'an'ı parça parça kıldılar. Parça ayırıcılar, değil mi? Yine En'am suresi 93, onlar işlerini kendi aralarında parça parça dağıttılar. Dinlerinde bölünmeler yaptılar. Hepsi bize döneceklerdir diyor. Cenab-ı Allah hepsinin hesabını soracağım diyor. Ve yine En'am suresi 32. ayette o müşrikler ki kendi dinlerini fırkalara ayırmış ve kendileri de parça parça olmuşlardır ki her grup kendi eliyle övünüp sevinç duymaktadır. Şimdi öyle değil mi? İnsanlar herkes kendini fırkayı naciye, kurtulmuş topluluk olarak addediyorlar. Oysa Cenab-ı Allah fırka fırka ayrılmayı yasaklamış. Hepiniz Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, tefrikaya düşmeyin, bölünüp ayrılmayın diyor Cenab-ı Allah. Biz Allah'ın emrine uymakla mükellefiz. Araf suresi 156. ayet. Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Bize bu dünyada da ahirette de iyilik yaz. Şüphesiz biz sana yöneldik. Dedi ki azabımı dilediğime isabet ettiririm. Rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır. Onu korkup sakınanlara, zekatı verenlere ve bizim ayetlerimize iman edenlere yazacağım. Evet, Cenab-ı Allah'ın hem azabından hem rahmetinden bahsediyor. Azabımı dilediğime isabet ettiririm. Rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır. Rahmet, merhamet, her şeyi. Biliyorsunuz bela ve musibetler bile rahmetten kaynaklanıyor. Hani perdeyi gayb açılmadan, dünya hayatı bitmeden bir kurtarma yazılısı gibi Cenab-ı Allah insanlara kıtlık verir, hastalık verir, deprem verir, Değişik sıkıntılar verir ki Rablerine dönsünler diye. Yani ebedi cehenneme düçar olmasınlar diye verilen azaplar dahi rahmetinin eseridir. Bakın sevgili arkadaşlar. Çünkü kurtarma yazılısı gibidir inşallah Rahman. Rahmetim her şeyi sarıp kuşatmıştır. Onu korkup sakınanlara, zekatı verenlere, ama kırkta birini değil, ihtiyaçtan arta kalanına ve bizim ayetlerimize iman edenlere, Allah'ın ahitlerine, Allah'ın Kur'an'ına güvenenlere, dayananlara yazacağım diyor. Ve sevgili dostlar, Araf suresi 157. ayeti celile ile inşallah Rahman sohbetimizi bitirelim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Araf suresi 157. ayette Cenab-ı Allah ahir zamandaki gelecek Allah-u Alem Hazreti Mehdi'den bahsediyor. Onun özelliklerinden bahsediyor. Onlar ki yani onun ümmeti, ona tabi olanlardan bahsediyor. Yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de yazılı bulacakları. Yani hem Tevrat'ta hem de İncil'de yazılı. Ama burada yazılı bulacakları yani bulmak kelimesi yu'cidun, hani icat, mucit deriz ya. Hani böyle baktığında böyle direkt görülecek değil. Bir araştırma neticesinde yazılı bulacakları ümmi haber getirici olan nebiye, elçiye uyarlar. Ümmi haber getirici. Ümmi kelimesi yani illa okuması yazması yok manasında değil. Ümmi kelimesi mesela ben şimdi doktorum. Ben tıp ilmini öğrendim. Ama mesela ben mimarlık noktasında ümmiyim. Değil mi? Ya da çobanlık noktasında ümmiyim. Benim öyle bir eğitimim yok. Ya da marangozluk noktasında ben ümmiyim. Yani Hazreti Mehdi'nin de ümmi olmasının sebebi nedir? Yani onun bir tedris almaması, ders almamış olması. Yani herhangi bir tarikat şeyhine, herhangi bir silsileye tabi olmaması. O şekilde. Yani Kur'an'ı okuyacak, düşünecek, tefekkür edecek böyle bir ümmi haber getirici olan elçiye uyarlar. Ama nerede bu? Tevrat'ta ve İncil'de bir şifreleme ile demek ki bu zatın ismi yazılı olacak, bulunacak. Ona uyarlar. Bir takım insanlardan bahsediyor. O onlara, yani elçi, o ümmi haber getirici elçi onlara marufu, iyiliği emrediyor. Münkeri yasaklıyor. Yani demek ki onun tavsiye ettikleri iyilikleri emrediyor, kötülüğü yasaklıyor. Temiz şeyleri helal. Demek ki o zaman helaller haramlar karışmış. Temiz şeyleri helal, murdar şeyleri haram kılıyor.
Ve çok önemli bir şey. Ve onların ağır yüklerini, üzerlerindeki zincirleri indiriyor. Demek ki yani hani şeytanın bir vaadi vardı ya, andolsun diyor, ben diyor onların diyor dosdoğru yolu üzerine oturacağım. Onları önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından davet edeceğim. Ve sen onların çoğunu şükredici bulmayacaksın diyordu ya. Demek ki İslam bozulmuş. Efendim Kur'an terk edilmiş. Uydurma hadislerle içinden çıkılmaz hale getirilmiş. İşte Hazreti Mehdi Aleyhisselam o ümmi yol gösterici elçi onların ağır yüklerini, üzerlerindeki o zincirleri kaldıracak. Dini saf ve katışıksız hale getirecek. Ama işte o gelenekleri imandan, İslam'dan zanneden insanlar da, mesela Medine'nin en büyük alimi, yani İstanbul'un en büyük alimi diyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bütün işleri Kur'an'a uygun olmasına rağmen ne yapar diyor? Ona diyor bu kişi bizim dinimizi bozuyor diye diyor muhalefet eder diyor o yobazla ilgili olarak. Onların ağır yüklerini, üzerindeki zincirleri indiriyor. Ve devam ediyor ayet-i celile. Ona inananlar. Demek ki başlangıçta çok az insan inanacak. Çok az insan. Talut'la nehri geçenler kadar, Bedir ashabı kadar. 309 kişi. 309 kişi. Hızır Aleyhisselam ve Cebrail, Mikail, İsrafil ile beraber 313-314 kişi oluyorlar. Ona inananlar, destek olup savunanlar. Demek ki ona bir destek olacak. Onlara bir savunacak. Ve yardım edenler. Demek ki ona yardım edenler. Ve onunla birlikte indirilen nuru izleyenler. Hani Allah onların kalplerine imanı yazmış, katından bir ruhuyla desteklemiştir diyor diye. Onunla birlikte indirilen nuru izleyenler, işte felaha erenler, işte kurtuluş erenler bunlardır diyor. İnşallahurrahman Cenab-ı Allah hani ayette diyor ya kûnû mâ sâdıkîn, sadık olanlarla beraber olun. Allah gerçek müminlere, gerçek iman edenlere sadık olanları tanıtsın. Onlarla beraber koşacak gücü, enerjiyi, imanı, şuuru onlara nasip etsin. İnşallahurrahman. Evet, o Tevrat'ta ve İncil'de geleceği yazılı bulacaklar o ümmi haber getir elçiye uyarlar. O elçi onlara iyiliği emreder, kötülüğü yasaklar, temiz şeylere helal, murdar şeylere haram kılar. Onların ağır yüklerini, üzerlerindeki zincirleri kaldırır. Ona inananlar, Ona destek olup savunanlar, ona yardım edenler, onunla birlikte indirilen nuru izleyenler, işte kurtuluşa erenler İnşallah Rahman bunlardır diyor. Allah bizi o zümreden eylesin inşallah Rahman. Sevgili arkadaşlar, geceniz hayırlı olsun. Allah hastalarımıza şifa, dertlilerimize devalar nasip etsin. Bizlere gerçek imana ulaşan kimselerden eylesin. Bizi Müslüman olarak yaşatsın. Müslüman olarak öldürsün. Müslümanlar olarak haşreylesin. Çoluğumuzu çocuğumuzu kamil iman sahibi kimseler eylesin. Bizleri İslam'ı en iyi bilen, İslam'ı en iyi anlayan, İslam'ı en güzel şekilde anlatan, eğer bu yolda başımıza gelebilecek bela ve musibetler olursa da bunlara da en güzel tarzda mümin tavrıyla ortaya koyabilen, mukabele edebilen kullarından eylesin. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm. Geceniz mübarek olsun. Hoşça kalın.